Ruhunun yolculuğunu anlamak için bu sözleri dinle. Bu bulutları düşüncelerin gibi gör. Gelsinler ve geçsinler. Hiçbir düşünce kalıcı değil, hayatın kendisi gibi. Bu damlalar belki de gözyaşların. Bırak aksınlar. Yağmur olup bereket getirir bazen acıdan çıkan o damlalar. Bu kelebek senin umudun, her bahar çiçeklere konar. Tüm renkleri giyinir umudun ve seni karanlıktan aydınlığa çıkarır. Bu sincap yüreğin gibi kıpır kıpır, her şeyin tadına bakmalı diyor azar azar. Çok farklı deneyimler sunar hayat sana ve uzanıp dokunmak iyi gelir hepsine. Geveze kuş gibi zihnin her an konuşur hiç durmadan. Bazen kulak vermemeyi öğrenmelisin ki geveze zihin rahat bıraksın seni. Bu ağaç içindeki o bilge ses olabilir. Durup dinlemen gerek anlaman için. Hayatın sırrını bilir o bilge. Kim bilir kaç yaşamdan damıtmış öğrendiklerini. Sabahın sisi önündeki yolun belirsizliği. İçini korku kaplar bu yüzden çoğu zaman. Oysa dingin bir sessizlikte durabilirsen o sisin yavaşça açıldığını göreceksin. Kendi güzelliğin bir kuğunun kanadında gizli. Bulanık suya baktığın için bunu göremesen de. Unutma, ne zamanki kendi güzelliğini fark edersen, zerafetle berraklaşır önündeki bulanık su. Güneşin doğuşu karanlık gecenin bitişini müjdeler. Ruhunun acıyla büyüdüğü o karanlık gece böylece biter. Güneş doğar ve en derin acı bile kalmaz. Bırakır kendini ışığın şifa veren gücüne. Hiç beklemediğin anda birden çıkar karşına. Mucize gibi bir şey olur hayat. Birden gelir değişim ve en beklenmedik anda onca çabaya ve yorgunluğa değdiğini görürsün. Bu kar taneleri senin yoldaşın. Karanlıkta kaldığında yolunu kaybetme diye. Yolunu kaybetmen mümkün değil aslında. Ruhunun korunduğunu ve şefkatle sarmalandığını bil. Sen bir taş atarsın durgun göle, dalga dalga uzanır etkisi tüm evrene. Her adımın da bu taş gibi etki eder. Hayatının örgüsü yaydığın dalgalarla iç içe geçer.